Merhaba arkadaşlar, İbufaz kanalına hoş geldiniz. Ben Ufuk. Bugünkü dersimizde size oturum aç kullanıcısı ve kapatmayı göstereceğim. Öncelikle e, Dreamweaver'ımızı açalım. Buradan yeni bir e, sayfa açalım. P H P sayfası. E, bunu kaydedelim. Bunu giriş diye kaydedelim. Giriş diye kaydedelim. Türkçe karakter kullanmıyorum arkadaşlar burada da. Sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bunu da admin klasörünün içine kaydediyorum. Bu şekilde. Ee, daha sonra arkadaşlar ise admin panelimizi e, girmek için e, <coughs> tasarım kısmına geliyorum. Buradan formlardan form ekliyorum. Daha sonra düzenli olması için ortaktan e, mizanpaj e, pardon ortak kısmından tablo ekliyorum. Tablomuzda e, giriş, e, kullanıcı adı, şifre ve giriş yaptığı e, dört tane kısım olacak. dörde iki ayarladım arkadaşlar şu şekilde. Bunu biraz daha büyütüyorum. Buraları arkadaşlar e, buradan tek bir satır haline getiriyorum. Yani sütun haline getiriyorum. Buradan da aynı şekilde. Buradan kullanıcı adı, şifre. Buraya daha sonra metin kutusu ekliyorum arkadaşlar formlardan. Metin alanımın ismi e, kullanı kullanıcı alt tire adi. Arkadaşlar bu ismi unutmamamız gerekiyor. Çünkü e, bu ismi kullanacağız arkadaşlar. E, o yüzden buraya isim verdiğiniz e, değeri e, buna uygun bir şekilde verirseniz daha iyi olur. E, karıştırmamanız açısından. Daha sonra tekrardan e, metin alanı ekliyorum. Buraya da şifre yazıyorum arkadaşlar. Türkçe karakter kullanmadan. Evet arkadaşlar, buraya da ekledim. Buradan e, çok satırlı, burada çok satırlı dediğim zaman bu şekilde ben şifre ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. E, daha sonra ise e, data kısmına geliyorum. Oturumu aç kullanıcısı diyorum. Buradan form bir seçili arkadaşlar. E, kullanıcı adı bu şekilde, şifre tamam. Daha sonra bağlantıyı seçiyorum. Buradan e, personeller, yani öğrenci veyahut da personel diyeyim arkadaşlar. E, buna div oluşturmuş şey oluşturmadık arkadaşlar. Onu da hemen oluşturalım.
Buradan geldim okullarda e, tablo ekledim. Kullanıcı diye ekledim. Buna da üç tane ekledim arkadaşlar. Tamam dedim. Burada tekrardan I D var. Kul adı var arkadaşlar. Daha sonra şifre var. Bunlara varchar veriyorum arkadaşlar. Değerlerine de elli ve yüz verdim. Tekrar da bu int olan I D tekrardan e, <coughs> otomatik olarak sıralamayı seçiyorum ve otomatik olarak kendisi de e, primary seçiyor. Primary e, birincil anahtar demek yani. Bu şekilde kaydet diyorum ve kaydetti arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, daha sonra ise oturum aç kullanıcısını açıyorum. Buradan bağlantıyı seçiyorum. Buradan kullanıcılar e, kullanıcı adı sütununa e, kul adını seçtim. Daha sonra şifreyi seçtim. E, oturumu başarılıysa nereye gitsin arkadaşlar? Index P H P'ye gitsin. Başarılı değilse tekrar burada kalsın arkadaşlar girişe. Bu şekilde ve tamam dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya onayladı bu. Ve e, kaydettim arkadaşlar. F on iki ile çalıştırdım. Gördüğünüz gibi <coughs> değer, bunlara değer girmedim. Şimdi değer giriyorum arkadaşlar. Kullanıcıma ekledim. İbufaz şifre bir iki üç dedim. Ve git dedim arkadaşlar bu şekilde. Şunu kapatayım arkadaşlar. Tekrar F on iki ile çalıştırdım. Buradan İbufaz yazdığım zaman bir iki üç. Pardon, giriş butonunu eklemeyi unutmuşuz arkadaşlar. Çok çok özür diliyorum. Buradan giriş butonunu ekliyorum arkadaşlar formlar kısmından. Buna isim vermenize gerek yok. Ee, buraya giriş yapıyor. Değerini giriş yap yazıyorum. Gördüğünüz gibi burada da değişti arkadaşlar. Daha sonra e, buradan şu şekilde eylemleri arkadaşlar kendisi seçti zaten.
Evet arkadaşlar, hiçbir sıkıntı göremiyorum şu an. Evet. Pardon. Bir an kaptırdım kendimi. bir iki üç. Gördüğünüz gibi giriş yaptı. Hiçbir zaman diyorum. Bu şekilde e, gir, kayıt baş, e, kullanıcı girişim başarılı oldu arkadaşlar. Kullanıcı girdiği zaman bu şekilde girebilecek arkadaşlar. Ve e, istediğiniz şeyleri görebilecek buradan. E, üye olmayanlar göremeyecek. Üye olanlar sadece görecek. Bu şekilde ayarladık arkadaşlar. Daha sonra bunu kapatmaya geldi arkadaşlar. E, bunu da index P H P'ye yapıyorum arkadaşlar. Bu yönetici paneli olabilir arkadaşlar. Ben şimdi e, vakit harcamayayım diye index P H P'ye yaptım. Bunun hemen altına in, iniyorum arkadaşlar. Buradan e, data kısmından oturumu kapat kullanıcısı diyorum. Ve tıkla bağ diyor arkadaşlar. Bu otomatik olarak şey yapıyor. E, işlem bittiğinde nereye gitsin? Giriş P H P'ye gitsin arkadaşlar. Bu şekilde kaydettim. E, giriş P H P'den açtım arkadaşlar. Buraya İbufaz yazdım. bir iki üç şifrem. Giriş yaptım. Gördüğünüz gibi ben bu şu an e, üye veyahut da admin girişi olarak herhangi bir güncellemeleri yaptım. Şu an çıkış yapacağım. Gördüğünüz gibi çıktığım zaman tekrar buraya geliyor arkadaşlar. Bu şekilde admin girişimizi yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.